Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, iki bin on üç yılında organize sanayi bölgesinde kurulan ve geçtiğimiz dönem üretimi durdurulan prefabrik yapı elemanları fabrikasını yeniden faaliyete geçirmişti. Başkan Böcek göreve gelir gelmez fabrikanın arsa tapusunu alarak bir milyon iki yüz bin dolar değerindeki böyle bir fabrikanın atıl vaziyette kalmasına izin veremezdik demişti. Yüklü bir borç ile atıl halde devralınan fabrika tekrar üretime geçmesinin ardından bir yıl içerisinde hem borcunu kapattı hem de kâra geçmeyi başardı. Büyükşehir Belediyesi şirketlerinden ALDAŞ tarafından işletilen prefabrik yapı elemanları fabrikası iki bin beş yüz metrekare kapalı alan, yedi bin beş yüz metrekare açık stok sahası ile on bin metrekarelik bir alana sahip. ALDAŞ Genel Müdür Yardımcısı Murat Zeydanlı, Mart iki bin on dokuz öncesinde atıl vaziyette olan ve borç içinde teslim alınan fabrikayı revizyon çalışması gerçekleştirilerek faaliyete geçirildi dedi. Büyükşehir Belediyesi ile ASAT Genel Müdürlüğü'nün kent merkezi ve ilçelerde gerçekleştirdiği kanalizasyon ve altyapı çalışmalarında ALDAŞ fabrikasında üretilen ve test edilen betonarme yapı malzemeleri kullanılıyor. Aksu Döşemealtı, Kepez, Serik, Finike ve Manavgat başta olmak üzere yaklaşık üç yüz kilometrelik kanalizasyon hattı için çalışmalar devam ediyor.